Arkadaşlar öncelikle herkese merhabalar. Marat Hocaelt, Uluslararası Yurtdışı Danışmanlık. Evet sevgili arkadaşlar, bir dil bilimci olarak bir anket yaptık ve anketin sonucunda bize antik dillerle alakalı, antik dillerle ilgili bir video çekmemiz talep edildi takipçilerimiz tarafından. Evet, bugün kısa öz tutmaya çalışacağım ve e, antik dillerden biri olan ve tarihin en gizemli ama aynı zamanda da arkadaşlar en etkili dillerden biri olan e, bir dili anlatacağım. Aramice dili. Evet. Aramice dilini duyan var mı aramızda arkadaşlar? Bir zamanlar imparatorluğun ortak diliydi, imparatorluk diliydi. Daha sonra da kutsal kitapların dili haline geldi Aramice. Peki, milattan önce bin iki yüz civarında Kuzey Suriye topraklarında ortaya çıktı ve bu dil tamamıyla Sami dil ailesine ait olan, dil ailesine ait olan diller hangisidir? Kısa ve öz olarak böyle birkaç örnek verelim. Arapça, İbranice, Aramice. Evet, bunlar akraba dillerdir arkadaşlar. Ve tabii ki bunun yanında e, farklı diller de vardır ama yani Sami dil ailesine ait olan bir dilden bahsediyoruz ve İbranice ile akrabalı olan bir dilden bahsediyoruz. Mezopotamya'nın Aram bölgesi ve şehir devletleri kurdular. Kim kurdu? Aramiler kurdu. Yani önceki ismiyle Aram Damaskus İmparatorluğu. Asurlular, Persler bu bölgede genişledikçe halkın konuştuğu dil olan Aramice'yi kullanmaya başladılar. Şöyle düşünün, bir bölge var. Bölge halkı Aramlar, Aram Damaskus devleti ve bu bölgede konuşan insanlar Aramice konuşuyor. Ve buraya, burayı fethetmeye gelenler ya da diğer bir ağızla işgal etmeye gelen insanlar, imparatorluklar, hükümetler, hükümdarlıklar, bunlar kendi dilleriyle geliyorlar ama halkın konuştuğu dil çok baskın bir dil olduğu için ister istemez bu ülkelerin dilleri gün geçtikçe sadece kendi aralarında bir saray dili haline gelip halkın konuştuğu dil, çoğunluk halkın konuştuğu dil, hatta mother tongue dediğimiz ana dil seviyesinde Aramice'yi ön plana çıkarmakta arkadaşlar. O bölgede yaşayan Asurlular, Babilliler konuştukları dil Akatça, Akatça bir lehçe ve bu gramer yapısı zor ama Aramice çok basit bunun yanında. Konuşma dili de çok basit ve yazı dili anlaşılmaya daha da yakın. Tabii ki ilerleyen zamanlarda bu basit, simple olan Aramice dili yavaş yavaş edebi bir dile dönüşecek, kutsal bir dile dönüşecek ve günümüz varyasyonlarını da görmüş olacağız arkadaşlar. Ama buraya kadar, şimdi buraya kadar Aramice e, Akatça'ya göre, yani Babil, Babillerin konuştuğu dile, lehçeye göre çok daha simple ve halkın çoğunluğu zaten bu dili biliyor ister istemez. Biz Aramice'yi Aram Damaskus'tan itibaren incelemeye aldık ve günümüze kadar devam ettireceğiz. Bakalım nasıl sonuçlar ortaya çıkacak. Sıra ticari dil olacak, ekonomi dil olacak ve bunlar da ister istemez Aramice'yi daha da popüler hale getirecek arkadaşlar. Mezopotamya'nın, Mezopotamya'dan Akdeniz'e kadar ticareti etkinleştiren Aramiler ister istemez Aramice'yi de çok yüksek bir tempoda tutmaya başladılar arkadaşlar. Evet, şimdi bunların bunları hesapladığımızda hepsini iç içe koyduğumuz, yani kökeni Yahudi olan, Ana dili İbranice olan Jesus, yani İsa'nın, Hazreti İsa'nın da ana dili Aramice'dir. Peki Aramice neden konuşmuştur? Yazılan İncil'ler e, günümüze ulaşmasa bile tarihçilerin vermiş olduğu bilgilere binaen Aramice'dir arkadaşlar.
İsa. Peki o dönem yani
Ki Yahudiler de Aramice biliyormuş. Peki bu nereden kaynaklı ve neyden kaynaklı? Şimdi gelelim o konuyu açmaya arkadaşlar. Milattan önce altıncı yüzyılda Yahudi halkı Babil sürgününe gönderdi. Babil, Babil sürgününe maruz kalıyorlar arkadaşlar. Ve bunlar Aramice ile yoğun temas kuruyorlar ister istemez. Bu bölgelere doğru, Mezopotamya'ya doğru geldikçe insanlar ister istemez Aramice'yi daha net, daha iyi bir şekilde konuşmaya başlıyorlar. Ve hatta hatta şöyle söyleyeyim, bazı jenerasyonlar o dönemde İbranice'yi de unutmuş haldeler. Çünkü konuştukları dil, anne babaların konuşmuş olduğu dil, çevrenin ağır bastığı bir dil Aramice olduğu için ister istemez sürgün de bittikten sonra, sürgün sonrası çoğunluk geri dönüyor. Bölgeye geri döndükleri zaman İbranice'nin yanında Aramice'yi de öğrenmiş, hali hazırda öğrenmiş oluyorlar arkadaşlar. Ve konuşmaya başlıyorlar. Ve Aramice artık Yahudi topraklarında bile rahatlıkla e, first language olarak, yani ilk dil olarak artık e, popüler dil olarak ön plana çıkıyor arkadaşlar. Aramice.
Testament.
Yani Musa'nın şeriatı olarak adlandırdığımız Tevrat'ın Tanah kısmının arkadaşlar e, komple, yani komple demeyelim de çoğunluk e, burada e, targumlar yapılıyor. Tevrat'ın Tanah kısmında. Peki Targum ne demektir? Targum, bir dil bilimci olarak söylüyorum. Targum çeviri ve yorumlama demektir arkadaşlar. Targum Aramice'ye çevrilmesi, özellikle Tanah bölümünün. Peki Hazreti İsa, hatta Hazreti İsa çarmıha gerilmeden önce, Jesus çarmıha gerilmeden önce kullandığı söz var bir tane, Aramice'dir. Yani neydi o söz, hatırlarsınız belki. Elohi, Elohi, lama sabaktani. Elohi, Elohi, lama sabaktani. Allah'ım, Allah'ım beni neden terk ettin? Beni neden yalnız bıraktın? Evet, bu da önemli bir husus arkadaşlar. Bununla birlikte. Evet. Güzel. Peki Aramice arkadaşlar dediğim gibi çok etkin bir dil olmaya devam ediyor o zamandan. Aramice e, birazcık Aramice, İbranice e, ve bunun yanı sıra e, Arapça üzerinde birazcık değerlendirelim. Çünkü aynı dil ailesi, aynı dil ailesinden oldukları için Aramice mesela şey diyoruz, Allahu Ekber diyoruz Arapçada. Allahu Ekber, değil mi? Allah büyüktür, Allah uludur diyoruz. Bunu İbranice'de Elohim Gadolhu, Elohim Gadolhu. Ama Aramice'de arkadaşlar Elaha Rabahu, Elaha Rabahu. Evet, Allahu Ekber anlamında kullanılan bir ortak, yani ne kadar yakınlığı olduğunu konuşma dilinde söylüyorum ki arkadaşlar siz de yorumlarınızı yapın konuyla alakalı. Ya da Ara, Arapçada olan selamun aleyküm, yani Allah'ın selamı üzerine olsun, barış ve esenlikler olsun. Mesela İbranice'de shalom aleyküm, evet shalom aleyküm, ama e, Aramice'de shlamo aleyküm, shlamo aleyküm. Evet arkadaşlar, burada İbrani ve İbranice ve e, Aramice'nin iç içe, toplumların bile iç içe yaşamasından ötürü ki Arap coğrafyası bir tık daha uzak, altta kalıyor. Ama bu bölgede konuşulan dillere baktığınız zaman sabit bir şekilde İbranice ile Aramice'nin birbirinden ne kadar fazla etkilenmiş olduğunu rahatlıkla görmüş oluyorsunuz. Assyrians, Asurlular, Asuriler, Akatça konuşan Doğu Sami halkından bahsediyoruz. Asurilerden bahsediyoruz. Aramiler ise Kuzeybatı Sami halkı. Bakın Asuriler Doğu Sami halkıyken Aramiler Kuzeybatı Sami halkı. Düşünün ki arkadaşlar, bir halk başka bir ülkenin topraklarına yerleşip burada kendi dillerini bölgenin ana dili haline, mother tongue haline getirebiliyorlar. Aramilerden bahsediyoruz. Günümüzde bu antik dile sahip kimse var mı? Yani Aramice dediğimiz dili konuşanlar var mı? Var. Peki kim bunlar? Şimdi bunların üzerinde duralım arkadaşlar. Bunlar edebi metne geçen, edebi dile geçen Aramice'yi günümüzde konuşan, edebi metinlere geçen artık kutsal bir dil haline gelen Süryanice arkadaşlar. Yani Süryanilerden bahsediyorum. Peki ben e, Süryaniler Arami değil ama Aramice konuşan e, birkaç ulusun torunlarıdır diyebiliriz arkadaşlar. Yani Süryani topluluğu şu an günümüzde Süryanice konuşan Süryaniler bir ırktan öte birkaç ulusun, birkaç kimliğin çatısı altında toplanan bir isim, bir makam ya da bir ad diyebiliriz arkadaşlar. Yani çeşitli kültürlerin, çeşitli ulusların ortak mirasçıları olarak dersek çok daha mantıklı olur. Peki bu uluslar kimler arkadaşlar? Yani bu uluslar ilk başta Asuriler, Assyrians ve Aramiler, Aramlar. Assyrians, Arameans, bunun yanı sıra arkadaşlar Babilliler, bazı bölgenin işte Babil, Babilce konuşan, yani Babilli olan bazı bölgeler. E bunun yanı sıra e, Mitanilerin torunları olabilirler. Urartuların, Hurilerin, e, Kaldelerin, Kalde e, halklarının e, torunları olabilirler arkadaşlar. Süryaniler. Daha doğrusu e, yani bu ulusların ortak çatı altında, ortak çatı altında kullanmış olduğu isimdir Süryaniler. Süryaniler hem kendilerini Asur İmparatorluklarının, Asur İmparatorluğu'nun mirasçıları olarak görürler, hem de Aramice'yi günümüze taşıyanlar olarak görürler. Katılıyor muyuz? Kesinlikle katılıyoruz. Arkadaşlar buraya kadar da okeysek şimdi devam edelim. Peki Süryaniler deyince bir de Keldaniler var. Kelda. Her ne kadar e, bazı rivayetler Keldanilerin Kelda toplumundan geldiğini düşünüyorlarsa, halkından geldiğini düşünüyorlarsa buna katılmıyorum arkadaşlar. E, Bunlar da Asuri kökenli bir halktır. Yani belki Süryanilerin içinde şu an Keldani de vardır. Ya da Keldanilerin içinde bir Asuri de vardır. Dediğim gibi Keldanilerin içinde bir Süryani olmaz ama bir Süryani'nin altında içinde Keldani kökenli birileri olabilir. Asuri kökenli biri olabilir. Med kökenli biri olabilir. Urartu kökenli biri olabilir. Yani bunlar Ataları olabilirler. Yani bunlar Süryanilerin ataları olabilirler. Bunlar da dediğim gibi Keldaniler Asuri kökenli bir halk. Aslında birazcık da mezhepsel bir farklılık var Hristiyanlık bazında. Katolik bir halk ve Katolik'i çok sonradan kabul etmiş bir halk. Daha sonra Süryanilerden ayrılmıştır tekrardan. Daha önce Süryani çatısı altındayken kendilerini Keldani olarak görüp Katolik'e bağlanmalarıyla birlikte, burada Katolik'e bağlanmalarıyla birlikte arkadaşlar dini kültürel bir halk haline gelen bir topluluk. Ve e, Süryanilik biliyorsunuz o birazcık daha Ortodoks ya, Ortodoks mezhebine birazcık daha yakın. Ee, onu da açacağız birazcık. Mezhepsel farklılıklar faktörler de var. Faktörler de var. Evet, e, Keldanilerin konuşmuş olduğu, yani Keldani halkının konuşmuş olduğu dil. Hangi dildir? Neo-Aramice. Neo-Aramice yani yeni Aramice diyebiliriz arkadaşlar. Diğer bir topluluktan bahsedeceğim şimdi. Nestorians, yani Nestorius. Nestorius olan, yani Nesturiler olan, özellikle de Hakkari bölgesinde, Hakkari Şırnak bölgesinde yaşayan Nesturilik. Ee, bunlar da arkadaşlar bir dini topluluk. Ee, ama bunlar genel itibariyle e, yani Asur Kilisesi'ne bağlıydılar. Asurlular Kilisesi'ne bağ, Kilisesi'ne bağlıdırlar. Dediğim gibi Nesturiler de yine Süryani bir halktır arkadaşlar. Süryani bir halktan kopmuştur. Ee, ne zaman kopmuştur Nesturiler Süryani merkeziyetçinin altından? Tahminimce beşinci yüzyıllara dayanıyor arkadaşlar. beşinci yüzyıllarda milattan sonra İstanbul Patriği olan Nestorius'tan alıyorlar isimlerini. Yani dört yüz otuz bir yılında Roma tarafından, yani Efes Konsülü'nde sapkın olarak ilan ediliyor Nestorius. Neden? Tabii ki yine mezhepsel faktörler, yine o dönemki e, farklı görüşler, İsa'nın çift tabiatlı yaratılıp yaratılmadığına dair, buna benzer. E, tabii inanç kısmına girmiyorum. Biz teolojik ve dil bilimsel olarak inceliyoruz şu an antik dili. E, burada da arkadaşlar ister istemez sapkın ilan edilip e, sürgüne gönderiliyorlar Doğu bölgesine. Ve e, bunlar Süryani altındayken ve daha sonra Nestorius bazında Doğu Asur Kilisesi'ne bağlı kalıyorlar. Doğu Asur Kilisesi'ne. Süryanilik, yani Süryani Asuri halkın bir parçasıdır. Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyiz? Asuriler e, konuştukları dil Doğu Neo-Aramice. Asurilerin konuşmuş olduğu dil Doğu Neo-Aramice. Batı e, Süryanilerin konuşmuş olduğu dil ise Batı Neo-Aramice. Yani Asurlular Doğu Neo-Aramice'yi konuşurken Batılılar da Neo-Aramice'yi konuşuyorlar. E, Süryaniler pardon Süryaniler de Batı Neo-Aramice'yi konuşuyorlar.
Bir de bir, bir tane daha lehçe var o anlamda Süryanilerin konuştuğu. E, Turoyo denilen bir lehçe var arkadaşlar. Bu da Turabdin, Mardin bölgesinde konuşulan e, Süryanilerin bir lehçesi Turoyo. Bu da Aramice'den türemiş bir lehçe olarak bakabiliriz olaya. Yani Batı Neo Aramice bizim için en uygun ifade. Süryanilerin konuşmuş olduğu dil. Ee, ve tabii ki Keldanilerin konuşmuş olduğu Neo Aramice ve Keldani Neo Aramice lehçesini konuşuyorlar. Ee, gördüğümüz kadarıyla hepsi Neo Aramice'yi konuşuyorlar ama yani biri Doğu aksanını, Doğu lehçesini konuşurken biri Batı lehçesini konuşuyor. Biri kendi halkından, kendi ırkından gelen Keldani Neo Aramice ismini veriyor. Biri Batı Neo Aramice iken Batı Neo Aramice bazında Turoyo diye başka bir lehçe var. O da bölgesel bir ağız olarak da değerlendirebiliriz. Nestoriler ise klasik Doğu, yani e, kri, Klasik, yani klasik e, Doğu Neo Aramicesi konuşuyorlar. E, Nestoriler, Asuriler gibi konuşuyorlar. E, dediğim gibi Süryaniler, Asuriler, Keldaniler, Nestoriler, bunlar hepsi arkadaşlar ibadet dilinde Süryanice dediğimiz edebi dili konuşuyorlar ama bilginiz olsun. İbadet dili, bakın unutmayın, ibadet dili Süryanice'dir. Yani Süryanice, daha doğrusu günümüzdeki Süryanice bazını değerlendirdiğimizde biraz daha dini terimlerle e, donatılmış ve tamamıyla edebi ve dini bir dil haline gelmiş ve bunu ibadet dilinde kullanılması üzere, yani ibadet dili olarak kullanılıyor arkadaşlar. Süryanice dili bu şekil değerlendirebiliriz. Gündelik dil olarak konuştukları dil Batı Neo-Aramice'dir. Ama ibadet dili olarak konuştukları dil, ibadet dilleri Süryanice'dir. Sadece Süryanilerin ibadet dili Süryanice değil. Asurilerin de, Keldanilerin de, Nesturilerin de e, ibadet dili Süryanice'dir. Evet, Keldaniler Doğu Asur Kilisesi'nden ayrılıp bir Katolik oluyorlar ve konuştukları dil Doğu Neo-Aramice. Nesturiler zaten sapkın ilan edildikleri için Batı'nın vermiş olduğu bir e, etikettir aslında. Bu arada Nesturi ismi arkadaşlar Batı'nın vermiş olduğu bir isimdir. Yani Roma'nın özellikle farklı patriklerin ve özellikle farklı mezheplerin Nestorius taraftarlarına verilmiş olan Nesturiler ismi aslında bir Batı etiketidir. Kendileri e, Nesturiyiz demezler aslında. Yani Nesturilik çok da böyle şey değil. Kendilerini bir Asur halkı olarak görürler. Ki öyledirler zaten. Yani Nestorius'un e, yolundan gidip taraftarı olup daha sonra da Nesturi ismini verenler, bunlar sapkın, bunlar Nesturi. Anlatabiliyor muyum? Ya da şöyle bir şey diyeyim. Hiç Nesturi olmayan, Nesturi'nin taraftarı olmayan insanlara bile belli bir dönemde aa bunlar Nesturi, nasıl bunlar e, düşman, bunlar kafir, bunlar işte fılla derler ya. Aynen öyle. Bunlar Nesturi. Yani bu yoldan gitmiyorsan siz Nesturisiniz anlamında. Çünkü Nestorius sapkın ilan edilmişti. Dediğim gibi beşinci yüzyıllarda arkadaşlar. Özellikle Efes Konsili'nde. Peki Süryanilik bazında tekrar söylüyorum. Süryaniler Asuri, Arami, Kalde, bölge halkları, Hurriler, Urartular, hatta Babil karışımı.
Bunların genel merkez adı günümüzde Süryani. Konuştukları dil Batı Neo Aramice, ibadet dilleri Süryanice. Güzel. Evet, devam edelim. Ee, orta yani şöyle e, tabii Turoyo'da konuşuyorlar gündelik dilde, unutmayın. Batı Neo Aramice ve Turoyo dediğimiz Turabdin bölgesinde konuşulan, Mardin çevresinde konuşulan bir lehçe olarak da değerlendiriliyor. İkiye ayrılan Asur Kilisesi, biri Doğu Asur Kilisesi, diğeri ise Kadim Doğu Kilisesi olarak adlandırıyoruz. Kadim Doğu Kilisesi ile ise Irak'ta merkeziyetçi olarak kalıyor arkadaşlar. Yani ayrılma sebepleri çok basit. Asur Kilisesi neden Doğu ve Kadim Doğu Kilisesi olarak ayrılıyorlar? Takvim yüzünden. Bildiğiniz takvim yüzünden. Yani biri e, Julian takvim biliyorsunuz, Sezar'ın takvimiyken diğeri ise Gregorian takvimini kullanıyorlar ve bunlar ikiye ayrılıp, çünkü sürekli böyle Paskalya bir on gün gecikiyor, bir on beş gün artıyor, bir yirmi gün ileri gidiyor, bir otuz gün geriye atıyor vesaire vesaire. Bunlar hesaplandığında artık e, kültürel mevsi, kültürel mezhepsel bir farklılık oluşuyor arkadaşlar. Kadim Doğu Kilisesi ayrı oluyor. Asur Doğu Asur Kilisesi ayrı oluyor ve Doğu Asur Kilisesi Chicago'ya taşınıyor, Amerika Birleşik Devletleri ve e, Kadim Doğu Kilisesi ise Irak'ta kalıyor arkadaşlar. Kiliselerin dilleri var arkadaşlar. Konuştukları dil var. Edebi bir dil var. Dini metni bir dil var. Kadim Doğu Kilisesi'nin konuşmuş olduğu, yani konuştukları dil Doğu Neo Aramice'dir arkadaşlar. Bakın Doğu Neo Aramice, Kadim Doğu Kilisesi'nin konuşmuş olduğu. Hem Kadim Doğu Kilisesi hem de Asur. Doğu Asur Kilisesi. E zaten Asurlular ikisi de. Yani her iki bölgede Asuriler. Evet. Kilise dili ise klasik Doğu Süryanice'dir. Dediğim gibi ibadet dili Süryanice'dir arkadaşlar. Peki Aramice dilini üç bölümde ayıralım. Aramice dilini üç bölümde ay- ayıracağız. Step step olarak. Bir, eski Aramice milattan önce bin ve bin, bin ve iki yüz yılları arasında diyebiliriz. Arami Krallık Aramicesi var. İmparatorluk Aramicesi var. Yahudi Aramicesi var. Özellikle Babil sürgünü sonrası Samaritan, Samaritan Aramicesi var. Samaritan Aramicesi Samirilerin konuştuğu bir lehçe. Yani Samaritan. Samiriler kim? Yani değinmişken onu da söyleyelim. Onu da açıklayalım. Samirilerde Yahudilik e, sürgün ediliyor biliyorsunuz. Bu bölgede İsrailoğulları kuzeydeki on kavmin torunları olarak değerlendirebiliriz. Geriye kalanlar, yani geriye kalanlar ister istemez e, başka milletlerle, başka halklarla karıştıkları için Samiri oldular. E, bunlar Yahudilerden ayrılar arkadaşlar. E, yani bunların e, bazı inanç farklılıkları var. E, şöyle diyeyim size nasıl bir inanç farklılıkları var. Bunlar arkadaşlar e, yani Tevrat'ta geçen e, Tanrı'nın seçtiği kutsal e, Kutsaliyete göre yani biliyorsunuz Kudüs, Kudüs Dağı, Kudüs kutsal bölgedir. Ama e, Samiriler için kutsal bölge olan yer Kudüs değil, e, Gerizim Dağı'dır arkadaşlar. Gerizim Dağı'dır. Ve e, konuştukları dil Samirilerin Arapça konuşuyorlar çok yoğun bir şekilde. Samaritan Aramicesi konuşuyorlar ve tabii ki de Samaritan İbranicesinde konuşuyorlar. Evet, lehçe olarak konuşuyorlar bunlar arkadaşlar. Evet, bir sonraki Aramice ise Mısır Aramicesi arkadaşlar. Milattan önce beşinci yüzyıllarda Mısır'daki Yahudilerin yani birazcık daha farklı aksanla geliştirdikleri Mısır Aramice lehçesi olarak değerlendirebiliriz. Evet, bu milattan önce olarak değerlendirdiğimiz Aramice. Bir de Orta Aramice milattan önce iki yüzlü yıllarla milattan sonra iki yüzlü yıllara kadar devam eden, tekrar yine Yahudi Aramicesi kaybolmuyor. Kudüs'tedirler arkadaşlar. Babil Yahudi Aramicesi var. Bir de Hristiyan Aramicesi artık doğacak. Because of Jesus. Evet, İsa'dan ötürü Hristiyan Aramicesi ortaya çıkacak. Peki. Bir de Mandeyanca denilen bir e, bu Orta Aramice tarihinde Mandeyanca diye bir lehçe çıkacak. Bu Mandeyanca lehçesi de Güney Mezopotamya'nın e, Mardeyan dini toplulukları arasında konuşulacak bir e, lehçe haline gelecek Mandeyanca Aramicesi. Özellikle e, şu an öz, öz, özellikle konuştukları e, şey e, dini dil, yani o ibadet dili, konuştukları ibadet dili yine klasik Süryanice olacaktır. Edessa denilen bir bölgede. Evet. Neresi Edessa? Günümüzdeki Urfa bölgesi. Evet. Devam edelim. Son kısma doğru gelelim. Artık bitirelim arkadaşlar. Günümüz Aramicesine geliyoruz. Yeni modern Neo Aramice. Milattan sonra beş yüzü işte günümüz diyebiliriz arkadaşlar. üç yüzü, dört yüzü ve günümüz. Doğu Neo Aramice. Kim konuşuyor? Assyrian. Neo Aramice. Modern Asuriler şu an bu Suret aksanını konuşuyorlar. Suret lehçesini konuşuyorlar. Yani Neo Aramice. Neo Aramaic. Peki Keldaniler var. Konuştukları dil Neo Aramice, Keldaniler. Doğu Yahudi Neo Aramicesi var. Ee, bu da Irak, İran ve Türkiye kökenli olan Yahudiler. Doğu Yahudi Neo e, Aramicesi var. Evet, bunlar Doğu Neo Aramice'yi konuşanlar. Bir de Batı Neo Aramice'yi konuşanlar var. Batı Neo Aramice'yi kimler konuşuyor? Turoyo, Turabdin, Mardin bölgesi, diaspora, Süryani diasporaları konuşuyor. Mlahso denilen bir lehçe var ama ölmüş durumda. Şu an yok. Suriye'de konuşan bazı Süryani kökenli e, Süryani topluluklar var. Bunlarda yani üç veya dört köy civarında insanlar var. Toplasam bin kişi bir de vardır, yoktur. Bir de Sabiler var. Sabiler de arkadaşlar e, Batı Neo Aramice'yi konuşuyor. Yani Sabiler kim? Vaftizci Yahya'nın taraftarları. Yani Yahya peygamberin taraftarları arkadaşlar. Ee, Musa'ya, İsa'ya, Muhammed'e e, kabul etmiyorlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Sabilerin de böyle bir durumu var. Bunların da konuştukları aksan, konuştukları lehçe tabii ki neymiş? Batı Neo Aramice konuşuyorlar. Peki en büyük kitapları da kim? Sabilerin en büyük kitabı ne? Ginza Rabba diye bir kitap var. Büyük Hazine diye bir kitap. Bu Ginza Rabba diye bir kitap var ve bu kitap bu kitap Mandean Aramicesiyle yazılmış. Yani Sabiler dediğimiz Gnostik bir dini topluluk arkadaşlar. Toplasan günümüzde yüz yirmi bin, yüz otuz bin civarında e, Mandeanlar yani Sabi, Sabiler bulabilirsiniz. Gerçekten köklü bir dil ve göz, güzel bir dil, antik dillerden biri. Ve en güzel sevdiğim tarafı da arkadaşlar bu antik dil olan Aramice de küfürlü sözcük bulamazsınız arkadaşlar. Kötü sözcükler, küfürlü sözcükler bulamazsınız. Mesela İngilizce'de shut up, kapat çeneni, kes sesini, işte bilmem, hatta F'le başlayan bir ton sözcükler, küfürle, küfürlere hakaretler artarken arkadaşlar mesela shut up gibi bir sözcük nasıl çevriliyor? Aramice'de Assyrians, Doğu Neo Aramice'de arkadaşlar. Hamil Şitka, protect your silence. Sessizliğini koru demek arkadaşlar. Yani kapa çeneni, işte bilmem ağza bak, sus lan biraz gibi sözcüklere yer vermeyen Aramice. Evet. Evet, Aramice binlerce yıl boyunca Mezopotamya'dan Filistin'e, Anadolu'dan İran'a kadar ortak konuştuğu, insanların ortak konuştuğu bir dildir. Aramice sadece bir dil değil, medeniyetin, inancın ve kimliğin taşıyıcısı. Son söz olarak Marat Hocaelt olarak diller ölse bile onların bıraktığı izler, bakın diller ölse bile onların bıraktığı izler sonsuza kadar insanlık tarihinin hafızasında kalır. Aramice geçmişin sesi, bugünün ise mirası olarak kalacaktır arkadaşlar. Evet, Süryani toplumunun, Asuri toplumunun ayrılmış olsalar bile Kadim Doğu Kilisesi halklarının ve e, Keldanilerin, Doğu kadim halkı olan, kadim bir halk olan Batı'nın vermiş olduğu Asurlular olan Nesturiler olarak parantez içinde kullanmıyorum ama yani ifade etmek açısından söylüyorum. Kusura bakmasınlar. Evet, bu toplumlara canı gönülden teşekkürler. Aramice gibi antik bir dili günümüze taşımışlar. Evet, Marat Hocaelt'yi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Marat Hocaelt'yi takip etmeyi unutmayın. Alles.